Merhaba.
Merhaba.
Günaydın, iyi akşamlar, iyi günler. Her nerede bakıyor ve izliyorsanız diyeceğim ve konuya geleceğim. Nasılsın Muhammed?
İyiyim, sen nasılsın? Bugün bize ne anlatacaksın?
Evet, şimdi bir önceki videomuzda gardırobun dizaynı, hayatın dizaynı dedik ve bu videomuzda da konuyla bağlantılı olarak gardırop detoksundan bahsetmek istiyorum.
Oo, yaşasın.
Evet, çoğunuzun istediği, talep ettiği, yaparken bazı sorular sorduğu, işte kitaptaki alıştırmayı yaparken ruhunu giydir bu arada kitap. Yaparken peki hani bunu nasıl yapacağız, peki hani oraya gelirken ne yapacağız dediği kısımlar vardı. Ben de istedim ki bu kısımları böyle seninle konuşarak ve senin de biriktirdiğin bir takım sorular var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Soru cevap olarak biraz aksiyon, biraz konuşma olarak bunu yapalım istedim. Ne dersin? Ben böyle hani çıktım yapalım dedim ama sen ne diyorsun?
Olur, şahane olur. Olur olur yapalım. Ben çok merak ediyorum bu arada nasıl olacak diye.
Hı. Evet. Şimdi gardırop detoksu çok önemli bir konu. Neden? Gardırop detoksu dediğimiz şey aslında gardıroplarımız bizi anlatan, bizi kuşatan, bedenimizi sarıp sarmalayan kıyafetlerimizin olduğu alanlar. Bu alanlar 30 metrekare olabilir, 50 metrekare olabilir, 300 metrekare olabilir. Hiçbir önemi yok. Hangi alansa ve ne kadarsa bize ait olan alanlar ve o alanda bizi temsil eden, bizim bedenlerimizi giyerek kendimizi temsil ettiğimiz kıyafetlerimiz var, öyle değil mi?
Evet.
Ve bu alanların dizaynı, bu alanların detoksu aslında bizim manada da, yani hani o maddede yaptığımız her şeyin aslında manada bir anlamı var ya. Şimdi hani kadim öğretileri, spiritüel öğretilere gittiğimizde maddenin her zaman manada da bir karşılığı vardır deniyor. Ve bugün hani Batı felsefesine gittiğimizde ve modern bilimlere baktığımızda da bu belki bu şekilde söylenmiyor, başka cümlelerle söyleniyor ama aslında baktığımızda aynı kapıya çıkıyor. Yani bizim kendimizi temsil şeklimiz, ruhumuzu temsil şeklimiz, bedenimizi sevmemiz, kendimizi sevmemiz, bedenimize iyi bakmamız, iyi kokmamız, iyi hissetmemiz ve iyi görünmemiz aslında bizim içeride nasıl hissetmemizle %100 doğru orantılı. Dolayısıyla gardırop detoksu son derece önemli. Zira ne kadar az eşya, yani bu az eşyanın ben hani şeyi değilim, hani 10 eşyanız olsun, 100 eşyanız olsun, ben öyle bir akımın temsilcisi değilim bu arada. Ben de hani hayatımda çok sadeleştim, en sade dönemimi yaşıyorum dersem yalan olur. Ama hani sadeleşmeye doğru gittiğimi, biraz daha hani kantarın bu ucundan öbür ucu şurasıysa hani biraz ortalara geldiğimi söyleyebilirim. Az eşya, öz eşya, Daha az eşya, daha az sorumluluk, daha az eşya, daha çok mutluluk. Ne kadar az eşya burada hani maddede alanımı kaplıyorsa ben aklımı daha çok hani başka şeylere, kendimi geliştirmeye, hayat deneyimleri kazanmaya yorabilirim diye düşünüyorum. Ben o yüzden az eşya taraftarıyım. Ama hani şu anda siz hayatınızın o döneminde, o düzleminde olmayabilirsiniz. Çok eşyaya ihtiyacınız vardır. Henüz ona hazır değilsinizdir. Bunları da yargılamıyoruz. Çünkü her şeyin başı öz şefkat ve her zaman olduğumuz yerden almamız gerekiyor bir takım şeyleri. Hayat dediğimiz şey bir şeyleri ittirerek, kaktırarak, hani kendimizi böyle olmadığımız şeye zorlayarak ve eksiklik algısında hissettiğimiz süreci değil, önce olduğumuz yeri tüm hatalarımızla, belki tüm yanlışlarımızla, belki tüm fazlalıklarımızla ve eksikliklerimizle kabul edip sarıp sarmalamak ve sonrasında o istediğimiz hedefe doğru yolda olarak yürümekten geçiyor. O yüzden gardrop detoksu diyoruz ve devam ediyoruz. Gardrop detoksunu yapmadan önce neler yapılması gerekiyor? Şimdi biz bu videoda gardrop detoksunu çekiyoruz ama gardrop detoksu öyle hani birdenbire hadi bir detoks yapayım diye girilecek bir yer değil aslında. Gardrop detoksu yapabilmemiz için, yani bizim şu eşyaları eleyebilmemiz için önce neyi bilmemiz gerekiyordu Muhammed? Önce değil mi stilimizi bulmamız gerekiyor. Stilimizi bulmamız için önce hayat tarzımızın ağırlıklı olarak nerelerde geçtiğine karar vermemiz gerekiyor. Yani biz sosyal hayatımızda mı daha çok vakit geçiriyoruz, iş hayatında mı vakit geçiriyoruz, İş hayatı daha büyük bir alanı kaplıyorsa bu resmi mi, şık mı, yoksa hani spor bir stilde olmamızı gerektiren bir iş hayatımız mı var? Yaratıcı mı yoksa ciddi görünmemiz gereken bir iş hayatımız var gibi gibi. Bunları şimdi burada uzun uzun girmeyeceğim. Zira bunu hem bir önceki videolarda hem Ruhunu Giydir kitabında uzun uzun anlattık. Önce hayat tarzımızı bileceğiz. O hayat tarzının içerisinde kendi özelliklerimizi, kendi beden tipimizi, kendi vücut tipimizi, bizi en iyi gösteren, en parlak gösteren, en iyi hissettiren renkleri bileceğiz. Stilimizi bileceğiz. Stilimizin adını koyacağız. Dolayısıyla neye ihtiyacımız olmadığını ve neye aslında ihtiyacımız olmadığını analiz etmiş olacağız. Lütfen onları yapmadan şu adıma geçmeyin. Yani oralarda bir farkındalık kazanmadan böyle hani gardırop detoksuna girmeyin. Ha olur mu? Olur. Ama en iyisi olması için ve hani belki de o sırada işinize yarayan eşyaları da boşu boşuna vermemek için önce onları yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi o alanlardan geçtik. Stilimizi biliyoruz. Vücut tipimizi tanıyoruz. Bedenimizi biliyoruz. Bedenimizde uyan uymayan, bedenimizi iyi gösteren göstermeyen, bizi parlak gösteren, içimizi gösteren renkleri biliyoruz, bilmiyoruz. O aşamaları atlattık ve bu üçüncü belki dördüncü eşik gardırop detoksu. Gardırop detoksu yapmadan önce Yine bir önceki videodaki gardırop dizaynını bir şöyle hani kabataslak da olsa elden geçirmemiz gerekiyor ki gardırop detoksunu rahat bir şekilde yapalım. O işin içinde boğulmayalım. Çok fazla kişiyle çalıştım ve çok fazla gardırop detoksu yaptım ve bu bana şunu gösterdi. Gardırop detoksu yaptığımız bazı insanların süreçte çok yorulduğunu, çok o işi yapmaya karşı dirençleri olduğunu ve yapmak istemediklerini gördüm. Ve sonra birlikte oturup konuştuğumuzda şuna karar verdik. Yapmak istemememizin sebebi o işin çok büyük görünmesiydi genelde. O işin büyük görünmesinin altında da o gardıroplardaki karmaşa yatıyordu. Yani gardıroplarımız ne kadar sade, ne kadar düzenli ve kendi içinde bir uyum içerisindeyse bizim o gardırop detoksunu yapmamız o kadar kısa sürüyor. Şimdi gardırop dizaynında yeterince anlattık bunu değil mi Muhammed? Ne dersin?
Evet, anlattık.
Okey. Ben eğer izlemediyseniz izlemenizi gerek benim videomdan gerek başka videolardan ve kaynaklardan önce detoks yapmadan önce gardırobunuzu düzenlemenizi öneriyorum. Düzenlemeden kastım şu. Hangi sezonda isek, yani yazsa yaz, kışsa kış. Biz şu anda yazda olduğumuz için yazlık kıyafetler var. Kışsa kış olacak bu. Önce üst giyim, kıyafetlerinizi bir üst giyim. Genel giyim yani elbise, kadınsanız elbise tabii. Erkekseniz işte bu pantolonlar, gömlekler, ceketler diye gidiyor. Alt giyim, alt giyim kadınlarda biliyorsunuz etekler, pantolonlar diye gidiyor. Erkeklerde sadece pantolonlar oluyor bu. Yani işte özetle tek parçalık giyimler, dış giyimler, alt giyim ve üst giyim olarak yeriniz ne kadar olursa olsun, eşyanız ne kadar olursa olsun, yani üstler, altlar, tek parçalar, dış giyimler olarak gardırobunuzu bir önce dizin. Diyorlar ki işte kışlıklarımı, yazlıklarımı hangi sezondaysanız, yani hani küçük adımlar güzeldir. Ben en azından bu yolu izliyorum. Hangi sezondaysak şu anda sadece ona bakıyoruz. Şu anda yaz sezonundayız. Sadece yazlığa bakıyoruz. Kışa kış gelince bakarız. Şimdi önce o gün kendinize boş böyle 1-2 saat alan yaratıyorsunuz. Ve bu alanın adını keyif alanı olarak adlandırıyorsunuz. Benim şimdi burada yanımda yok ama biraz önce Muhammed'le içtik. Yanınızda işte sevdiğiniz kahveniz, çayınız, küçük alkollü bir içeceğiniz her neyse, yani o anda, bulunduğunuz anda, durumda, konumda içinize ne siniyorsa, size ne iyi gelecekse yanınıza bir içeceğinizi alıyorsunuz. Bizim biraz önce vardı, videoyu etkilemesin diye kapattık. Sevdiğiniz bir müzik açıyorsunuz. O gün içinizden ne geliyorsa, o gün ruhunuza ne iyi gelecekse, o gün ne size kendinizi iyi hissettirecekse. Çünkü buna bir iş olarak bakarsanız sıkıcı olacak. Oysa bir keyif alanı olarak bakarsanız motive olacaksınız.
Bu işte içeceğiniz ve müziğinizle birlikte üzerinize de mümkünse hani benim bugün üzerimde olduğu gibi böyle rahat günlük diye tabir edeceğimiz bir kıyafet giyin. İşte kimse sizi görmeyecekse bu askılı bir elbise de olabilir. Hiç fark etmez. Ve tek tek önce işte dış giyimden başlıyorsunuz mesela. Tek tek alıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela bu dış giyim. Şimdi ben stilimi buldum. Sosyal ihtiyaçlarımın ve içsel ihtiyaçlarımın farkındayım. Stilimi oluşturdum. Kendi bedenime giden kıyafetleri biliyorum. Renklerime giden kıyafetleri biliyorum. Ve tüm bu bildiklerimin ve farkındalıklarımın sonucunda geldiğim noktada işte bu yarı spor, hatta tam spor ceket ve bu renk bana gerçekten hizmet ediyor mu? Veya hizmet ediyor olabilir. Fakat hani böyle bir belki hani hizmet ediyor ama belki 10 senedir giyiyorsunuz ve sıkıldınız ve artık size en uygun kıyafetse bile belki gerçekten şu anda hizmet etmeyecek. Mesela bu şu anda bana hizmet etmiyor. Ben bunu uzun zamandır kullandım. Keyifli günlerim de oldu bununla. Ve hani mesela şu anda kullandığım saç rengi, kullandığım stile mesela bu o kadar uymuyor. Ben belki bunu senede bir kere giyeceğim. O da sırf alternatif olsun diye giyeceğim. Ruhuma neşe veriyor mu? Bu parça ruhuma o kadar neşe vermiyor. Bu parça bana daha önce kendimi daha kötü hissettiğim anları hatırlatıyor. Hani bunlar, hani tabii benim şu anda bu videoda anlatması çok uzun, bana kalsın. Evet, yani şu andaki gibi kendimi hissetmediğim anları temsil ediyor bu parça. Hakkını da verdim, giydim. Hani bir israf da söz konusu değil burada. O yüzden şu anda bu parçayı daha iyi hizmet edecek kişilere vermek üzere ben ayırıyorum. Şimdi şöyle bir şuraya ayırayım. Evet. Tek tek parçalara bu gözle bakıyoruz. Yani parçayı elimize alıyoruz. Bir önceki geçtiğimiz aşamaları, işte stilime, rengime, vücut yapıma uyuyor mu? Bir kere önce ona bakıyoruz. Yani onlara uymuyorsa zaten konu dışı. Onlara uyuyorsa da şuna bakıyoruz. Ruhuma neşe veriyor mu? Ruhumu şenlendiriyor mu? Şimdi mesela bu parçada bir durdum. Gerekiyorsa giyiyoruz bu arada. O yüzden rahat kıyafetler giyelim bu işi yaparken ve 2 saat ayıralım. Yanımıza içeceğimizi alalım dememin sebebi bu. Evet. Bu parça gerçekten benim ruhuma neşe veriyor hala.
Bu parçanın benim gardırobumda bulunmasını, benim üstümde bulunmasını ve benim bedenimi sarıp sarmalamasını hala istiyorum. Neşeleniyorum bu parçayı gördüğümde. Bu parça hala benim. Ve bedenime uyduğu için, zaten temel renklere sahip, renklerime uyduğu için, stilime zaten uyduğu için, bunlar benim daha önce çalıştığım alanlar olduğu için ben kısa geçiyorum. Hani ben böyle daha, şimdi videoda aklına soru gelenler olabilir. Senin stilin ne ki diye. Evet, ben böyle daha hani sade klasik denilebilir. Spor elegan diyor bazıları. Ben böyle daha net parçaları seviyorum. Daha az göz yoran, daha net ama böyle hani yine de net olmasına rağmen, sade olmasına rağmen böyle içinde mesela şu doku gibi böyle küçük sürprizler olabilir. Küçük tatlı dekolteler olabilir. Küçük tatlı danteller olabilir. Hani netliğin içindeki o küçük sürprizleri seviyorum. Ben buyum. Herkes bu olmak zorunda değil. Ben şu anda hayatımın bu döneminde, bu yaşımda ve bu sosyal hayatımda buyum. 5 sene önce başka şeyler giyiyordum. 10 sene önce bambaşka şeyler. Belki 10 sene önce 10 sene sonra bunların hiçbirisini giymeyeceğim. Bu parçaya bakıyorum. Evet, yani hani bu parça böyle ruhuma deli gibi bir neşe vermiyor ama dümdüz bir parça. Güzel yatırım yapılmış bir parça. İşte beyaz, düz, hani klasik, zamansız. Her zaman giyebileceğim bir şey. Kötü şeyler de anımsatmıyor. Evet, ruhuma neşe veriyor. Bu da benimle kalıyor. Evet, bu şekilde bakıyoruz. Ben şimdi bütün gardırobu bu şekilde yapmayacağım. Size sadece ilham olsun diye yapıyorum bunu. Şimdi mesela şurada bazı parçalar var. Hani işte ince, dokulu ama işte bahar dönemlerinde veya soğuk yaz gecelerinde bazı iklimlerde kullanılabilecek temel iki renk yelek var. Hani şimdi bunu 10 sene önce de kullanıyordunuz, şimdi de kullanıyorsunuz. 10 sene sonra da kullanacaksınız. Hani bunlarda artık ruhuma neşe veriyor mu vermiyor mu ya belki çok gitmenize gerek yok. Hani iyi bir yerden aldıysanız, hala iyi durumdaysa ve giydiğinizde kendinizi iyi hissediyorsanız hani o şeyde de denge lazım. Hani hep diyorum ya, hani ne hani kantarın bu ucunda ne bu ucunda. Yani terazinin iki ucunda değil de dengede olmaya çalışalım. Aa, bu da benim ruhuma neşe vermiyor deyip onu atacaksınız. Belki bir hafta sonra gidip çok benzerini alacaksınız. Yani benim çıkış noktam ve varmak istediğim nokta israf değil. Hani böyle atalım fazlalıkları, yerlerine yenisi gelsin kısmında değilim ben. Benim felsefem elimizde olanları ve bizim için en doğru olanları tespit edelim, onları kullanalım ve onları kullanırken bize en uygun olanları fark edelim ki bir sonraki alışverişlerimizde artık o bize uygun olmayanları, bizim tarzımız olmayanları, bizim stilimiz olmayanları 3 ay sonra veya bir sene sonra ruhumuza neşe vermeyecek olanları almayalım. Yani benim Ruhum ve felsefem tüketim değil, sadeleşmeye yönelik. Dolayısıyla hani ruhuma neşe vermiyor at değil. Evet, ruhuma çok, hani bu benim ruhuma çok neşe vermiyor. Bunu 5 sene önce aldım. Ruhuma neşe vermiyor ama çok fazla işime yarıyor. Ve çok hani zamansız klasik bir şey. Bunu tabii ki tutacağım. Veya işte spora giderken eşofmanın taytın üstüne giydiğim hani şu spor montu ruhuma çok neşe vermiyor. Ama ben hani iyi durumda. Şimdi ben bunu atsam bile aynısını almak zorundayım. O yüzden bunu tutacağım. İşte trench coatlarımı, belli temel renkteki trench coatlarımı, işte bir tane iki tane deri montumu tutacağım gibi gibi. Şimdi ben bunu dış giyime yaptım. Bunu siz aynı şekilde işte alt giyime yapıyorsunuz. Üst giyime yapıyorsunuz. Buradan keyif almak, hani bunu böyle bir çıkmaza dönüştürmemek için kategorize etmeniz, işte üst giyimler, alt giyimler, dış giyimler gibi kategorize etmeniz ve her bir kategoride belli bir zaman aralığı ayırarak yanınıza da keyif alacağınız bir şeyi, bir müziği, bir içeceği alarak tutmanız, dokunmanız, yetmiyorsa giyinmeniz yeterli olacaktır. Ne diyorsun Muhammed? Senin başka sorun var mı gardırop detoksu ile ilgili? Senin için, sen soruyordun çünkü bunu. İç açıcı oldu mu yoksa takıldığın, sormak istediğin bir şey var mı?
Vallahi her şeyi çok net anlattın. Aklıma şu anda bir şey takılmadı benim.
Hı hı. Hı hı. Peki o zaman sizin aklınıza takılan bir şey varsa sorularınızı yorumlar kısmına alalım diyoruz. Tabii ki sorularınızı almadan önce abone olmadıysanız önce abone olun diyoruz ve bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz.